Gizemin izine hoş geldiniz. Bugün yine çok ilginç bir konuyla karşınızdayız.
Merhabalar. Evet, bugün insan eliyle kazılmış en derin noktaya Kola Süper Derin Sondajı'na uzanıyoruz.
Aynen, Soğuk Savaş yılları, Sovyetler Birliği, yer kabuğunu delme gibi hani çılgınca bir proje başlatıyorlar. Resmi amaçları da güya yer kabuğunu incelemek.
Güya diyoruz çünkü yüzeyde görünenle derinde yatanlar arasında farklar olabilir gibi duruyor, değil mi? Hani hep sorulur ya, sadece bilimsel merak mıydı yoksa başka kapılar mı aralandı?
İşte o derinlik meselesi akıl alır gibi değil. 12.262 metre. Yani düşünsenize, Everest Dağı'ndan bile daha derine iniyorsunuz yerin altına doğru.
Kesinlikle. Bu hani ne bileyim Empire State binasını defalarca üst üste koymaktan bile fazla bir derinlik.
Ve o derinlikte karşılaştıkları şeyler de bilim dünyasını epey şaşırtmış. Mesela sıcaklık.
Evet, o çok çarpıcı. Yani 12 kilometreye yaklaştıklarında sıcaklık beklediklerinden çok daha yüksekti. 180 santigrat derece gibi bir şeyden bahsediyorum.
180 derece. Bu hem ekipmanları mahvetmiştir herhalde hem de yani dünyanın içiyle ilgili bildiklerimizi sorgulatmıştır.
Aynen öyle, modeller tutmamış. Bir de şey var, su meselesi. O kadar derinde katı kaya beklerken suya rastlamak
Çok acayip, normalde olmaması gereken bir şey.
ve bir de o mikroskobik fosiller, değil mi? Milyarlarca yıllık.
Evet, milyarlarca yıl öncesine ait canlı izleri, bu da yaşamın ne kadar eskiye dayandığı, nerelere kadar uzanabildiği konusunda hani ufuk açıcı olmuş olmalı.
Tabii bir de bilinen jeolojik yapıyla uyuşmayan kayaçlar, farklı mineraller falan, yani bilimsel olarak sürekli "Aa, bu da mı varmış" dedirten bir proje olmuş.
Aynen, sürekli sürprizler ama işte işin rengi tam da bu noktada biraz değişiyor sanki, değil mi? Evet, o meşhur iddiaya geliyoruz, cehennem çığlıkları.
Ha, işte o konu. Sondaj ekibinin güya o derinliklerden bazı sesler kaydettiği söyleniyor. Hani böyle acı çeken insan çığlıklarına benzer sesler.
Bu iddia nasıl yayıldı peki? Önce bir Finlandiya gazetesinde çıkıyor sanırım, sonra internet derken
Evet, bir anda patlıyor. Ve tabii hemen komplo teorileri de peşi sıra geliyor. Yok efendim, Sovyetler aslında cehenneme bir kapı mı açmaya çalışıyordu?
şeytanlarla temas kurma amacı falan. Hatta bir söylentiye göre derinlerden kanatlı bir varlık bile çıkmış.
Aynen böyle şehir efsanesi gibi dallanıp budaklanmış. Bazı bilim insanlarının orada garip ışıklar gördüğü, titreşimler hissettiği, rahatsız edici deneyimler yaşadığı falan da anlatılıyor.
Peki işin aslı ne? Yani bu cehennem çığlıkları kaydı gerçek mi?
İşte orada işler biraz daha netleşiyor. Yani daha doğrusu şüpheci bakış açısı devreye giriyor.
Bu ses kaydının aslında sahte olduğu yönünde çok güçlü kanıtlar var.
Sahte miymiş, nasıl yani?
Şöyle, seslerin manipüle edildiği, hatta yanılmıyorsam Norveçli bir sanatçının bir projesinden, belki bir film müziğinden alındığı falan tespit edilmiş. Yani bildiğin şehir efsanesi aslında.
Anladım. Peki ya diğer anormallikler? Yüksek sıcaklık, su varlığı falan, onlara ne diyorlar?
Onların jeolojik açıklamaları var tabii. Yüksek sıcaklık için radyoaktif bozunma gibi teoriler öne sürülüyor. Diğer bulgular için de farklı jeolojik süreçler, belki ölçüm hataları, yani bilimsel açıklamalar mevcut.
Peki madem öyle proje neden durduruldu? Yani tamam, Sovyetler Birliği dağıldı, maliyet arttı falan ama
İşte o da komplo teorilerini besleyen bir başka nokta. Resmi gerekçeler çok net. Teknik zorluklar had safhada. O sıcaklıkta çalışmak imkansıza yakın hale gelmiş, maliyetler fırlamış ve tabii Sovyetler Birliği'nin çöküşü de son darbe olmuş. Bunlar resmi raporlarda var.
yine de tam bu kadar ilginç bulguların ortasındayken projeyi apar topar kapatıp neredeyse terk edip gitmeleri insanın aklına acaba başka bir şey mi oldu sorusu geliyor, değil mi?
İşte tam olarak bu. Bilimsel açıklamalar bir yanda, projenin aniden bitirilmesi ve o cehennem çığlıkları gibi sansasyonel iddialar diğer yanda. Bu da gizem algısını sürekli canlı tutuyor. Paranormal iddiaları destekleyen hiçbir resmi kanıt bulunamamış olsa da.
Yani bir tarafta gerçekten müthiş bir mühendislik başarısı. Dünya hakkındaki bilgilerimizi alt üst eden keşifler var. Diğer tarafta ise bu keşiflerin üzerine yapışmış, kolay kolay sökülmeyen bir gizem perdesi ve halk hikayeleri.
Aynen öyle. Kola sondajı hem bilimin sınırlarını zorlayan dev bir adım hem de insan hayal gücünün ve korkularının ne kadar derine inebileceğinin bir örneği gibi. Bilimsel gerçekler ve folklorik anlatılar iç içe geçmiş durumda.
Gerçekten de çözülmesi zor bir bilmece olarak kalmış gibi görünüyor. Bilimsel bir zafer mi yoksa üzeri örtülmüş, belki de korkutucu bir keşif mi? Tam olarak bilemiyoruz.
Kesinlikle. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bilimin sınırları nerede bitiyor, bilinmeyen nerede başlıyor sizce? Yerin o karanlık, sıcak derinliklerinde bizi başka neler bekliyor olabilir?
Evet, yorumlarda düşüncelerinizi mutlaka bizimle paylaşın. Gizemin izinde kalmaya devam edin çünkü gerçekler orada bir yerlerde.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve tabii ki arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki gizemde görüşmek üzere, hoşça kalın.